Denizli savanalarında kasvetli ve bunaltıcı bir gün. Minik horoz başına geleceklerden habersiz bir şekilde haşin, dinamik ve sert bakışlar fırlatıyor. Game of Thrones'un final bölümünü izlemek için çok sevdiği dondurmalı helvasını alıyor. Şaşkın horoz kaşığını düşürdüğünden habersiz. Sezonun son bölümü. Okullar açılmadan önceki son yaz meyvesi gibi. Yeni bir kaşık alma çabası hayatına mal olmak üzere. Küçük ayak parmağını sehpaya çarpıyor. Bütün jungle duman altı. Bu darbeyle göğsünden vuruluyor. Sanki aynı anda yirmi kişi beynine jilet atıyor. Sehpaya verilen binlerce kurbandan yalnızca biri.